Sayın misafirler, değerli konuklar, çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz diyerek önce kuvvetli bir alkış alalım mı? Teşekkür ediyorum. Gelin Hanım, adınız soyadınız lütfen.
Güzin Abay.
Baba adınız?
Mehmet.
Anne adınız?
Hava.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, siz tanıyabilir miyiz? Adınız soyadınız lütfen.
Cihan Kılıç.
Baba adınız?
Vehbi Kılıç.
Anne adınız? Teşekkür ediyorum. Evet, şahitlerimiz buyurun. Sizleri tanıyalım ve kimi şahidiyiz belirtir misiniz lütfen?
Selma Tuana Koç, Güzin Abay'ın şahidi.
Evet.
İsmail Yiğit Baysun, Cihan Kılıç'ın şahidi.
Evet. Hiç fark etmez. Siz ikisiniz de.
Cihan Kılıç şahidi.
Evet. Evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınız ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Şimdi bu isteğinizi şahitlerin ve konukların huzurunda sözle beyan etmenizi istiyorum. Gelin hanım, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan, kendi özgür iradenizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bir ömür boyu mutlu olma dileğiyle Sayın Cihan Kılıç'ı eş olarak kabul ediyor, evlenmek istiyor musunuz?
Evet!
Siz damat bey hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi özgür iradenizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olma dileğiyle Sayın Güzin Abay'ı eş olarak kabul ediyor, evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, şahitlerimiz çiftimizin evlenmek istediğini duydunuz. Sizler bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Ediyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Davetlerin ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi sözle de beyan ettiniz. Böylelikle evlilik akdiniz gerçekleşmiş olmaktadır. Ben de sizleri Medeni Kanun ve Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yan ayağını.
Evet, böyle gelsin.
Evet. Ben buradaki teyzeyim, bahçeye geldim ya.
Evet, atmış olduğunuz imzalarla bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Ben sizleri kutluyor, bir ömür mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya şahitlerimiz de geçebilir çiftimizin yanına.